Adana Demirspor özelleştirilebilir taraftar videolarıyla takımınıza Süper Lig yolunda destek verin. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidisport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de yirmi yedinci haftada cumartesi günü oynanacak olan Eskişehirspor Adana Demirspor maçının öncesine Furkan'la beraber özel olarak değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Bu videomuza geçmeden önce e, videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videolarımıza beğeni ve yorum yapmanızı özellikle rica ediyoruz.
Bekliyoruz.
Maçın öncesine geçelim.
Aynen.
Değerlendirmeye başlayalım. Şimdi öncelikle tabii ki takım arasında çok büyük bir güç farkı var, kalite farkı var. Eskişehirspor zaten veda turlarında lige maalesef veda etmelerine çok kısa bir süre kaldı.
Aynen sekiz hafta var.
Önümüzdeki sene onları ya beyaz grupta ya da kırmızı grupta izleyeceğiz. Maalesef hani Türkiye'nin çok büyük bir camialarından biri, camialarından biri hani Eskişehirspor ama düştüğü durum hani yanlış yönetimler yüzünden çok sıkıntılı günler geçiriyorlar. Adana Demirspor ise bundan dört hafta önce çok olumsuz bir durumdayken hani hem psikolojik olarak hem de puan olarak Giresunspor ve Samsunspor'un son üç haftada yaptıkları, Giresunspor son üç maç sıfır puan, Samsunspor'da son üç maç sadece iki puan toplayınca Adana Demirspor'da son dört maçından on puan çıkarınca bir anda ilk iki için oldukça iddialı bir hale geldi. Hem e, puan durumunda hem de moral motivasyon anlamında. Nasıl bir maç bekliyorsun cumartesi günü Eskişehir'de? Ee, Kaan Kanak yok Adana Demir'de ama Kaan'ı arayacağına inanmıyorum Adana Demir'in. Dibba'nın durumu belirsiz. Sakatlığı var. Fakat Dibba olsa da olmasa da bence Adana Demirspor'un çok geniş bir rotasyonu var.
Hı hı.
Dibba'yı özellikle de bu maçta hiç arayacağına inanmıyorum. Onları konuşuruz zaten. Nasıl bir maç öne olur? Nasıl bir maç bekliyorsun? Neler söylersin?
Şimdi öncelikle biliyorsun ligin bitmesine sekiz hafta kaldı ve bu sekiz haftada Adana Demirspor'un ilk ikiden çıkma şansı fazlasıyla arttı.
Belirdi aynen.
Aynen. Öncelikle Samsunspor'u deplasmanda iki sıfır, ardından İstanbulspor'u iki sıfır mağlup etmesi direkt rakiplerine Adana Demirspor'un hem moralini arttırdı hem de çıkma şansını daha da fazla arttırmış oldu.
Evet. Tabii.
Şimdi dediğimiz gibi sekiz hafta kaldığı için Adana Demirspor'un maçlardan kesinlikle e, kayıpla ayrılmaya tahammülü kalmadı. Çünkü çok fazla cepten yedi. Sahada, kendi sahasında daha doğrusu Bursaspor iki bir kaybetti. Altay'a iki bir kaybetti.
Evet.
Ümraniyespor'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. E, bu yüzden Adana Demirspor'un artık seri galibiyetlerine bu şekilde devam etmesi gerekiyor ki Bandırmaspor maçıyla başladı bu. üç maçta iki sıfır bitti. Bandırma, Samsun, İstanbulspor maçları.
Aynen öyle.
Bir de bu haftadan sonra çok kritik maçı var. Keçiörengücü maçı. Her ne kadar Keçiörengücü son dönemde kötü de oynasa bu ligin e, tehlikeli takımlarından birisi ve Adana Demirspor'un da bu maçtan sonra oynayacağı tüm maçlar hep iddiası olan takımlar. Ya ilk altı oynayan takımlar ya da düşmeye oynayan takımlar. Hepsinin canavliyle maça asılacağını herkes biliyor.
Tabii.
Bunu tekrardan söyleyelim.
Bu maçta Kaan Kanak yok. Kart cezalısı. Padippa'nın bir sakatlığı vardı. Çok ciddi değil ama ben olsam Dippa'yı bu maçta risk etmem. Onu söyleyeyim. Çünkü çok kritik haftalara girecek takım.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen öyle.
Hani Rangel bu maçta bence ilk on sekize girecektir en kötü. Biliyorsun son iki üç haftadır girmiyor.
Kadroda yoktu.
Bandırma maçından sonra zaten silindi. Son iki maçtır yok. Ben bu maçta ilk on sekize gireceğini düşünüyorum. O yüzden Tip Dippa'yı bu anlamda e, Samet Aybaba kadroya almayabilir veya en kötü yine kulübede oynatır ama şey kulübede bekletir ama maçın gidişatına göre eğer maç yolunda giderse oyun almaz.
Duruma göre.
Eğer işler böyle sürpriz bir şekilde sıkıntıya girerse Dippa'yı oynatabilir. Şimdi Adana Demirspor'da son dönemde bakıyoruz. Özellikle Samet Aybaba geldikten sonra Okan Alkan, Padippa ve Gökhan İnler'in performansları fazlasıyla artmış durumda. Yani burada Samet Aybaba'nın takıma yine en azından elini değdirdiğini görüyoruz. Yani Dippa'yı iki senedir izliyoruz Adana Demirspor'da.
Aynen.
Padippa'nın en iyi oynadığı oyun Samsun maçıydı mesela bak. Dikkat et.
Adana Demir'e geldiğinden beri açık ara en iyi maçı.
Aynen. Yani iki senedir en iyi oynadığı maç Samsun maçı. Yani Samet Aybaba'nın bu anlamda oyunculara dokunduğunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Ee, şimdi Tarık Çamdal bir sakatlık geçirmişti. O ara zaten kadro dışı falan da kaldı. Okan Alkan'a formayı kaptırdı. Okan Alkan da Bandırma maçından beri üç maçtır forma şansı buluyor.
İyi oynuyor.
Ee, o yüzden Okan Alkan'ın da bence bu maçta yeri garanti. Takımda şu anda ilk on birdeki forması garanti. Onu da tekrardan söyleyelim. Ha, ben olumsuz yorumlar yaptım ama Okan Alkan iyi oynadığı için de sonuçta formayı hak etti.
Tabii ki de.
Tayyip Talha'yla ben Samet Akaydın'ı bu maçta ilk on birde bekliyorum. Sola bence Rasul'ü çekecek hoca. Ben öyle düşünüyorum. Ee, sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum ama bence Tayyip Talha'yla Samet Akaydın oynayacak veya Semih Güler oynayacak Tayyip'in yanında.
Onu ben söylerim. Sen söyle görüşlerini.
Ama bence Samet Akaydın oynayacak gibi duruyor.
Stoper'de mi?
Onu söyleyeyim. Ee, şimdi Adana Demirspor bu maçı zaten kazanacak. Yani zaten bu maçtan puan kaybıyla ayrılması Adana Demirspor'u bitirir. Onu söyleyelim.
Adana Demir'in bu maçtan puan kaybetmesi demek harakiri yapmak gibi bir şey olur yani.
Kesinlikle. Bir de şimdi Cuma günü Altay'ın maçı var. Şimdi diyelim ki Cuma günü Altay maçını kazandı. Ne alacak?
elli oluyor.
elli oluyor, geçiyor Adana Demirspor'u.
Tabii.
E onu da geçelim. Cumartesi öğlen İstanbulspor'un maçı var Altınordu'yla.
Bir buçukta.
İki takımdan birini kazandığını farz edelim. Yine Adana Demirspor'u geçmiş oluyorlar. O yüzden kesinlikle Adana Demirspor'un bu maçtan sürprizi yaşamaması lazım.
Tabii.
Kazanması lazım. Kazandıktan sonra zaten asıl fikstür başlıyor Adana Demirspor için. Keçiörengücü, ardından Akhisar ve Altınordu deplasmanları ki iki deplasmanda zor deplasman. Ardından çok önemli bir maç var zaten biliyorsun, Giresunspor maçı. O maçta bak şöyle bir durum olabilir. Farz edelim ki Adana Demirspor Eskişehir maçı dahil Giresunspor maçına kadar kazanarak gitti. O anda mesela Giresun'da Samsun'da puan kaybedebilir veya aynı puanda da gidebilirler veya Adana Demir iki üç puan önde de olabilir. O maçı kazandığı anda fark bile açılabilir. Bak o kadar elinde fırsatı var.
Her şey olabilir.
Artık her şey Adana Demir'in eline kalmış.
Tabii.
Adana Demir kazandığı sürece çıkma şansı sezon sonuna kadar devam edecek.
Çok yüksek.
Belki de zaten yüzü büyük ihtimal çıkacak yani, bu belli oluyor.
Her şey olur.
Çünkü arkadaki takımlar özellikle işte bu Samsunspor, her takım için geçerli bu. İlk beş sıradaki her takım her maçını kazanırsa şöyle bakalım olaya.
Bu sırada biterler evet ama puan kayıpları yaşandığı zaman da bu sefer o takımlar kesinlikle ligden çıkarlar.
Bir de aralarında oynayacakları maçlar var.
Aynen.
Orada birileri muhakkak kırılacak.
Şimdi Giresun'un bir tane bir kere iki tane maçı var. Hatta üç tane. Samsun, İstanbulspor, Adana Demirspor. Direkt üç rakibi.
Evet.
Bak üç rakibine kaybettiği zaman ne olacak?
Çok zorlu maçlar. Ağır yara alır. Çok ağır yara alır.
Arkadaki takımlar geçecek onu.
Tabii.
Anladın mı? O yüzden takımlar kazandığı sürece bence rakiplerine bakmadan çıkacaklar yani. Bu böyle bir durum var şu anda ortada.
Tabii.
Altay mesela diyoruz ki her maçını kazansa çıkacak diyoruz.
Ya
Çünkü yetmiş bir puana geliyor.
bir de Altay'ın o açıdan çok büyük bir avantajı var. Altay'ın hiç e, kendi rakipleriyle bir işi yok.
Aynen.
sekiz maçını alırsa işi direkt bitiriyor. Direkt rakipleri de zaten birbirlerini kıracağı için Altay güle oynaya çıkar sekizde sekizde.
Aynen. Hı hı. O yüzden Adana Demirspor'un da hata yapmaması lazım.
Tabii.
Zaten iki tane maçı kazandı. Okyanusu geçti. Derede boğulursa zaten e, o büyük fikstüre gelmeden işini bitirir. Yani belki diyeceksin ki puan farkı çok olmayacak ama yani Adana Demirspor'un Eskişehir maçında yaşayacağı puan kaybına bir söylenecek bir söz yok yani artık bunun üzerine.
Tabii canım. Yok yok. Tabii canım yok, zaten bu maçta Adana Demir Eskişehir'e puan kaybederse deplasmanda oyuncular Adana'ya yürüyerek gelmeli.
Aynen. E, tabii ki.
Otobüsle ya da şeyle değil. Uçakla bu maçta puan kaybı falan düşünülemez yani.
Aynen düşünülemez.
Öyle bir şey olamaz. Hatta Adana Demirspor'un bu maçı farklı kazanması lazım.
Hı hı.
Milli aradan önce moral motivasyon bulma anlamında.
Kerim Avcı sence e, en azından ilk on sekizde olur mu? Bir de ben sana şunu söyleyeceğim. E, kesinlikle Emircan'ın ilk on birde başlaması lazım bu maçta.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Dippa bence de riske edilmemeli. Çünkü Dippa çok formda ve milli aradan sonra e, Adana Demirspor'un Dippa'ya çok ihtiyacı olacak.
Hı hı.
Volkan Şen'i ben kulübede bekliyorum. Volkan hazırım dedi, açıklamalar yaptı geçen hafta.
Aynen.
Hatta ben maçın skoruna göre hocanın Volkan'a bir yirmi yirmi beş yarım saat otuz dakika falan şans verebileceğini düşünüyorum. Çünkü iyi ve hazır bir Volkan Şen bu takımda her türlü iş yapabilir. Bu benim düşüncem. Ee, ben hocanın Ezeh'ten yine vazgeçmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bana öyle geliyor. Emircan'ı gene hamle oyuncusu olarak kullanacaktır. Kaan'ın bu maçta cezalı olması bence Adana Demirspor için çok iyi oldu. Çünkü Kaan sarı kartlarını temizledi.
Aynen büyük maçlar öncesinde özellikle.
Geriye de yedi maç kalıyor. Kaan yedi tane maçta dört sarı kart görse bile hani sadece bir maç kaçırır en fazla bundan sonra ceza anlamında. O açıdan çok iyi oldu. Sol bekte bence Resul oynar. Bana öyle geliyor.
Benim hı hı.
Stoper'de de ben Samet'le Tayyip'i bekliyorum.
Stoper'de kim bekliyorsun?
Çünkü Samet'i de bir ısındırmak lazım arada. Onun biraz motoru soğudu bence.
Valla ben sana şöyle söyleyeyim.
Bana öyle geliyor.
Adana Demirspor için aslında bu maç bir ısındırma maçı olması lazım. Emircan, Mehmet Akyüz, Samet Akaydın.
Eğer Kerim ve Volkan Şen kadroda olursa onlar da kesinlikle oynamalılar.
Ya Kerim kesinlikle oynamalı. Ben özellikle Kerim için diyorum. Ben Volkan Şen'den tekrardan umudum yok. Ben öyle söylüyorum.
Ha bir de Adana Demir'in kanat rotasyonu çok geniş olduğu için bence sen Volkan'ı da geriye koyuyorsun.
Yok ondan değil ki. Ben geçen sene de bunu söyledim.
Bana öyle geliyor.
Geçen sene de bunu söyledim. Sürekli sakatlanıyor, takımını yarı yolda bıraktı. E geçen sezon bilmiyor musun mesela altmışıncı dakikadan sonra oyundan bitiyordu, çıkıyordu hep. Taraftar hep ne dedi? Biz Volkan Şen'e çok umut bağlıyoruz. altmıştan sonra bizi bırakıyor dedi.
Bence bu seneki Adana Demir kadrosunda Volkan zaten on bir oyuncusu değil de altmıştan sonra çok iyi bir hamle oyuncusu olabilir.
Valla ben
beş değişiklik hakkım varken özellikle de.
Valla bilmiyorum. Ben Volkan Şen'den umutlu değilim. Yani Volkan Şen'e tekrar da... Ya bir de şöyle bir durum var. Bu adam kaç sene oynamadı? Yarım devre oynamadı.
Volkan mı?
Bak yarım devre oynamadı.
Ya, evet.
E şimdi bu adamla ne bekleyebileceksin ki bu saatten sonra? Ya soruyorum. Neden bunu soruyorum biliyor musun? Çünkü sen bu oyuncuyu takımdan soyutlamışsın.
Ya, ya zaten Adana Demirspor'un şu an Volkan'a öyle çok elzem bir mecburiyeti yok.
Valla bu takımın Berk'e de ihtiyacı yok.
Emircan var, Yunus var.
Bu takımın Berk'e de ihtiyacı yoktu. Volkan'a da ihtiyacı yok. Devre arasında Berk geldi ya, yanlış dedik. Berk bak bir maçta bile etki edemedi, oynayamadı bile. Oynayamaz yani bu takımda.
Ya zaten Berk'in forma şansı bulması kolay değil. Orada rotasyon çok geniş.
İşte ben orada olsam aynen.
Sedat zaten formayı aldı söke söke.
Ben orada olsam doğru düzgün bir forvet alırdım. Net bir golcü. Veya ne alırdım? Sol beke bir oyuncu alırdım. Şey sol bek diyorum. Sağ beke.
Şu an Okan iyi oynadığı için sağ bek sıkıntısı ortadan kalktı.
Aynen şu an gözükmüyor zaten ama sen devre arası için diyorum.
Bir de Süleyman Koç da döndü. Ben bu maçta mesela eğer Adana Demirspor skoru erkenden alırsa Süleyman'ı da oyunu erkenden alır diye düşünüyorum hoca bilerek.
Ya Süleyman çok iyi bir oyuncu. Çok beğeniyoruz ama çok sakatlanıyor maalesef.
Maalesef öyle bir sıkıntısı var. Zaten bu maçta Mehmet Akyüz kesinlikle ilk on birde başlamalı. Onun morale ihtiyacı var. Atacağı bir iki gol Akyüz'e iyi olur.
Valla ben Emircan'ın da onun da oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ben sana öyle söyleyeyim. Ya kesinlikle oynaması lazım.
Ya Emircan oynayabilir aynen. Ezeh de şu an formsuz.
Hatta bak şöyle bir şey yapabilirsin mesela. Hani sen diyorsun ya hocanın mesela Eze'yi kesmeyeceğini düşünüyorum diyorsun. Hani bence Eze'nin oynamaması gerekiyor ama eğer hoca oynatırsa Eze'yi ben şöyle oynatırım bari.
Çift forvet mi?
Eze'yi sol tarafta diyelim. Tamam mı? Kesmediğini farz edelim. Orta alanda yani on numarada Sedat Şahin Türk'ü, sağda da Emircan oynatırım. İleride de Mehmet Akyüz'ü oynatırım.
Olabilir aynen. Zaten
Hani Yunus Akgün de bu maçta ilk on birde oynamasa bile bu takım bu kadroyla bu maçı çok rahat alır zaten.
ya bir de zaten hocanın şu an ya Yunus zaten şu an hazır. Emircan'dan daha hazır durumda.
Hazır işte o yüzden.
Emircan'ın hazır hale gelmesi gerekiyor. Bir de Mehmet Akyüz'ün de bir iki gol bulup morallenmesi lazım iyice. Çünkü Bandırma maçında boş kaleye attığı golü bile zor attı yani.
Aynen.
Hani oyuncunun üstünde bir baskı vardı bayağı. Akyüz'ün bu maçta hele iki tane gol bulması falan olursa Adana Demirspor hem maçı hem Akyüz'ü kazanır. Mehmet Akyüz'ü büyük avantaj olur.
Aynen. Ya bir de Mehmet Akyüz'de bir sıkıntı var dikkat ettiysen. İstanbulspor maçında oyuna girdi. Böyle topla gidemiyor oyuncu.
E tabi biraz özgüvenini kaybetti doğru yani.
Aynen.
Mehmet Akyüz bu lig için çok büyük bir golcü yoksa ama özgüvenini kaybetti.
Tabii ki.
Ama yine de Mehmet Akyüz bu takım için önemli bir güç olacak bence ilerleyen dönemde.
Tabii ki. Ya Mehmet Akyüz'e bu takımın her zaman ihtiyacı olacak.
Ben öyle düşünüyorum.
Çünkü çok kritik haftalara giriyorlar. E, Adana Demirspor'un Giresunspor'la bir kere maçı var.
Tabii.
E, şimdi bu hafta Samsun Giresun maçı var. Giresun elli üç puanda, e, Samsun elli bir puanda. İki takımdan birinin kırıldığını farz edelim. E, Giresunspor'u yendiği zaman da Adana Demirspor tabii Giresun maçına gelmeden önce e, Ankara Keçiörengücü ve Akhisar Altınordu maçlarını geçmesi lazım.
Tuzla var sonra. Gire- şeyle oynadıktan sonra Giresun'la.
Aynen. Yani Adana Demirspor puan kayıpsız oraya giderse Adana Demirspor'un çıkma şansı çok yüksek. Bak altıya kadar yüksek diyoruz ama Adana Demirspor'un biraz fikstürü zorlu. Zaten bu zorlu maçları geçerse ki üç maç var bak. Keçiörengücü, Akhisar, Altınordu. Bu maçı geçtiği zaman da zaten o Giresunspor maçına eee, Önde de girebilir puan olarak, aynı da girebilir. Girmese bile zaten çok fazla büyük bir moralle girecek, motivasyonla girecek.
Tabii. Ya Adana Demirspor'un fikstürü şöyle bence. Çok da zor değil aslında. Ben aynı ya bir daha bakınca
Ya üç maç zor işte diyorum ya. dört maç zor da önce tabii üç maçı geçmesi lazım. Keçiörengücü, Altınordu, bir de Akhisarspor maçı. Bu üç maçı geçtiği zaman da zaten ne olacak? Yani motivasyon olarak zaten bu Giresunspor'a çok fazla bilenecek ve hani o zamana kadar Giresunspor da puan kaybedebilir.
tabii.
Çünkü Giresunspor Samsun'dan sonra İstanbulspor bende kalamaz diyorum.
Giresunspor bence o maça kadar lider kalamaz. Bana öyle geliyor.
Zaten onu hesaba katarak bunu söylüyorum.
Aynen, çok zor Giresun'un fikstürü.
O yüzden Adana Demirspor'un hataya tahammülü yok ki zaten çok cepten yedi. Bak eğer Adana Demirspor Ümraniyespor'u veya Altay'la Bursa'dan birisini mağlup etmiş olsaydı şu anda şu üç tane maç var ya, Keçiörengücü, Akhisar Altınordu, o maçtan en azından birinde puan hakkı olurdu.
Tabii. Hata hakkı olabilirdi.
Hadi şöyle diyelim, o maçları geçtin Giresun'a hak bırakabilirdi mesela.
Tabii.
Ama şimdi bu hakkı kalmadı. Kazanması lazım.
Bence bu maçta Rangel de sonradan oyuna girmeli. Ne diyorsun?
Vallahi herkesin girmesi lazım maçta.
Bir yarım saat.
Kerim, Rangel, hani oynamayan için diyorum.
Şu uzun süredir oynamayanlar için.
Kerim, Rangel, Samet Akaydın, Emircan Altıntaş.
Samet on bir başlamalı.
Aynen.
Emircan da. Volkan'ı Kerim Hoca sonradan bir kullanabilir.
Bakalım.
Süleyman Koç'u sonradan oyuna atabilir.
Süleyman zaten giriyor sonradan. Hani onun için bir şey demiyorum. Zaten girecektir yine de o bahsettiğim oyuncuların kesinlikle bir süre alması gerekiyor.
Aynen. Çünkü Eskişehir çok kötü durumda. Adana Demir eğer maça hırslı girerse çok hızlı, İlk yarıdan böyle iki üç sıfır yapabilir bir anda.
Hı hı. Aynen. Eskişehir'i biraz konuşalım. Burada ben şey demek istiyorum. Aslında hani şu anda ligle ilgili konuşulacak bir durumu yok. Eskişehir düşecek.
Maalesef. Önümüzdeki sene için mi?
Önümüzdeki sezonun planlamasını yapması lazım. Furkan Balaban'a Fatih Terim'in bilgisi olduğu söyleniyor. Genç oyuncu.
Hmm.
Ee, sence sence Galatasaray'a gitmesi ki bence yanlış olur da hadi onu da geçelim.
Orta saha göbek.
Sence şu anda Furkan Balaban Süper Lig'deki bir takım hak ediyor mu?
Bence Eskişehir'in yapması gereken şu. Yok, şu an zaten Eskişehir'den hiçbir oyuncu Süper Lig'de oynayamaz.
Hı hı.
Net. Eskişehir'in ne kadar para edecek oyuncu varsa hepsini satması gerekiyor. İyi alabileceği en iyi miktarlara.
Para yapması lazım biraz.
Aynen, önümüzdeki seneye bütçe oluşturması lazım. İkinci ligde de iddialı bir takım yapması lazım. Çünkü Eskişehir'in durumu vahim yani. Eğer ikinci ligde bir yıl daha kalırlarsa diğer sene üçüncü lige giderler.
Ya Eskişehir çok kötü durumda. Aynen. Hadi bu oyuncular da geçtim. Eskişehir'in öncesinde bir kere kesin iyi bir yönetim olması lazım.
Tabii, kesinlikle.
Eğer iyi bir yönetim gelmezse yani aynen iyi bir sponsor yönetim yoksa Eskişehir ikinci ligde bile iddialı kadro kuramayabilir yani onu sana söyleyeyim.
İyi sponsorlar bulmaları lazım. Zor.
Sıkıntı olabilir.
Aynen öyle. Kesinlikle. İnşallah Eskişehirspor'da toparlanır. Adana Demir şimdi bu maçı saat dörtte oynayacak Adana Demirspor. Maç altı gibi bitecek işte. beş elli, beş kırk beş, altı falan.
Aynen.
yedide Samsun Giresun maçı var. Adana Demirspor bu maçı kazanırsa Samsun'un üstüne çıkıyor ikili averajla.
Aynen.
Şimdi bu maçı Adana Demir, sen Adana Demirspor'da görevli olan bir kişi olsaydın, Samsun Giresun maçının nasıl bitmesini isterdin?
Hı hı. Berabere.
Direkt beraberlik mi diyorsun?
Neden diyorum bunu? Şimdi sen Giresun'un yenmesini ister misin?
Şimdi Giresun yenerse eğer Adana Demir haftayı ikinci sırada kapatacak. Onu ister miydim mesela?
Yok, onu da geç.
Puan farkı açılıyor ve bir takım hani bir takımla şeyin devam ediyor hala. Pardon. Mesela berabere kalırsa hala iki takımı geçme şansın olacak ama bir taraf kazanırsa bir takımı geçme şansın olacak. Neden bunu söylüyorum? Şimdi e, Giresunspor kazanırsa kaç olacak? elli altı olacak. E, Giresun şeyle Adana Demirspor'la puan farkı beşte devam edecek.
Evet.
Ama tam tersi Samsun kazanırsa e, Samsun'a da üç puan fark devam edecek.
elli dört devam edecek.
Ama niye böyle devam etsin ki?
elli dört, elli üç, elli bir.
Adana Demirspor açısından söylüyorum. İkisi de berabere kalsın ki. Giresun ne olacak o zaman? elli dört olacak.
Tabii.
E sonra ne olacak? Mesela diyelim ki elli dört işte Adana Demir kazandı mı puan farkı üç olacak ya. Diyelim ki Adana Demirspor Giresun maçına kadar bu iki takım kazanarak gittiğini farz edelim. E ne olacak Adana Demirspor Giresun'u yendiği zaman?
Üstüne çıkar.
Üstüne çıkmış olacak ve avarajda da çıkarsa geçmiş olacak.
İkili averajı da almış olur.
Aynen.
Hani eğer üç sıfır falan yenerse ama.
O yüzden bu maçtan iki takımın da beraber kalmasını isteyecek. Yani Samsunspor Giresunspor maçında iki takımın da beraber kalmasını isteyecek, bu bir. İkincisi de yine daha öncesinde saat bir buçukta İstanbulspor Altınordu maçı var.
O da kritik.
Bu maçtan da iki takımın beraber kalmasını bekleyecek bu. Neden? İstanbulspor da yendiği zaman Adana Demir'e geçiyor.
Ben Adana Demirspor açısından şöyle de düşünüyorum. Ben Adana Demirspor'un yerinde olsam, olsaydım, hani bir taraftar olsaydım kulübün ya da kulüpte işte başkan, görevli, e, hoca, herhangi aynen bir vasfım görevim olsaydı Adana Demirspor içinde şöyle düşünüyorum bir açıdan.
Hı hı. Antrenör.
Giresunspor'un kazanmasını isterdim. Neden biliyor musun? Eskişehir'i yenince Adana Demirspor ikinci sıraya çıkıyor.
Yok, o yanlış.
Eğer kalan yedi maçında Adana Demirspor kazanırsa her türlü Süper Lig'e çıkıyor maçtan sonra.
O, o, o yanlış olur. Ben neden yanlış olur? Bak şimdi. Çünkü Adana
Ben Giresun'un bir de Samsun'u yense bile e, çok kolay görmüyorum götürebileceğini. Şundan dolayı Giresun güven vermiyor.
tamam o ayrı bir şey de.
Bir de Samsun'un Giresun ve Tuzla maçlarından sonra fikstürü çok kolay.
Öyle ama şimdi bak Bak Giresunspor Samsun'u yenerse işi sıkıntı Adana Demirspor'un.
Seri yapma şansı yüksek.
Çünkü sen bir takımını zaten direkt otomatikman puan farkını koruyorsun. Çünkü Adana Demirspor'un daha Giresun'la maçı var. Adana Demir şeyin Giresun'un da İstanbulspor'la maçı var bak. Bir de Tuzla'yla maçı var Giresunspor'un. Düşün. Giresun'un daha zorlu maçta var.
Evet. Altınordu'yla da var Giresun'un yine.
Yani Giresun'un Adana Demirspor'un yerinde olsan sen daha demin dediğim gibi görevli olsan bu üç maçtan da beraber kalmasını istemez misin?
Adana Demir gibi.
İstanbulspor, Tuzlaspor, bir de Samsunspor maçı. Niye? Çünkü senin bir kere Giresun'la maçın var direkt. Şimdi sen diyorsun ki Giresun kazanırsa daha iyi olur diyorsun ama Giresun kazandığı zaman da puan farkı beşte kalacak.
İçeride.
Mesela sen kazanarak gittiğin zaman da Giresun'a giderse ne olacak? Sen Giresun'u yendiğin zaman geçemiyorsun ki iki puanda kalıyor fark.
Abi benim derdim şu. Takımın ilk ikiye girmesi. O açıdan diyorum direkt.
E tamam ben de sana soruyorum.
İkinci.
Ben de sana soruyorum.
İlk ikiden çıksın. Birinci olmasın yani.
Tamam sen de ama Samsunspor'un mesela çıkacağını düşünüyorsun değil mi? Her ihtimale karşı bak.
Ben ben Samsunspor'un çıkacağını düşünüyorum tamam ama şöyle bir durum var. Eğer Adana Demirspor bu haftayı ikinci sırada kapatırsa kalan yedi maçını kazansa bile ilk ikiden çıkıyor her türlü. Direkt çıktı.
Orası öyle. Aynen.
O iş bitti. Ben o açıdan da düşünüyorum. Çünkü bir de Ad- Adana Adana Demir bir de kaç haftadır ilk ikinin dışında kaldı.
Ama hesap öyle yaptığın zaman çok basit kalır. Mesela şöyle de. Hı hı.
Taraftar da bir ilk ikinin içinde olmak isteyecektir her türlü yani bu haftanın sonunda.
Valla orası öyle de ama o öyle hedefle baktığım zaman şu da olabilir mesela. Diyelim ki Samsun Giresun maçı var değil mi? Samsun şöyle diyebilir o zaman. Ya biz bu maçtan beraber en azından kalalım da e, Adana Demir yenmemize geçmesin. Biz bir puan farklı önlerinde olalım.
Ondan sonra bütün maçlarımızı kazandığımız zaman da zaten otomatikman çıkıyoruz desinler. Ama böyle bir ihtimal de var.
Tabii.
Yani burada aslında Adana Demirspor hep şunu beklemesi lazım. O zaman şunu diyebiliriz mesela. Adana Demirspor İstanbulspor maçı var değil mi? Pardon, İstanbulspor Altınordu maçı var. Kim önde? Bir puan farklı İstanbulspor önde.
İstanbul önde.
O mantığa göre bakarsak o zaman Altınordu'nun kazanmasını isteyebilir veya İstanbulspor'un kazanmasını isteyebilir Adana Demirspor. Niye ister mesela? Diyelim ki Altınordu'nun kazanmasını ister. Şunu düşünür. Der ki Altınordu zaten yenerse bizi bir puan geçiyor. Ben zaten Eskişehir'i yendim, onlar iki puan geçiyorum. Böyle hesap da yapar. Şu anda Adana Demirspor'un önünde olan her takımın, bak Altay için de bak çok güzel bir noktaya vurgu yaptın. Şimdi diyorsun ki Giresunspor'un kazanması daha iyi. E, Altay açısından bakarsan nasıl olacak? Giresun kazanması sence iyi mi?
Altay için mi?
Tabii değil. Şu anda arkadaki olan takımlar için bu maçın tek bir tane sonucunun olması lazım. Maçın berabere bitmesi. Çünkü neden? Makas açılmaması lazım. Çünkü niye bu takımlar kazandığı zaman da bu maçta beraber bittiği zaman da makas hep iki puan daralmış oluyor.
Tabii.
Her takım için bunu söylüyorum. İstanbulspor da kazandığı zaman da yine makas daralıyor iki puan daha.
Ya böyle hesap kitap yapıyoruz da mesela bunun en, en basiti geçen sene oldu.
En kötüsünden. Tabii onlar değişiyor zaten. Aynen.
Adana Demirspor gitti Okyanus'ta geçti. Erzurum'u yendi deplasmanda. Hem de geriden gelip ama içeride Altay'a berabere kalıp Lig ikiden çıkamadı.
Ya zaten bizim yaptığımız bu hesaplar da doğru hesaplar. Bunu yapmamız lazım ki geçen sene gitmene gerek yok.
Tabii.
Daha bu sene puan farkı on üçlere sekiz dokuzlara çıktı. iki iki sıradaki Samsun Giresun.
on üçtü.
E şimdi ne oldu?
on üçtü.
Herkes ne diyordu Giresun'da Samsun taraftarı?
on üçtü.
Siz mi şampiyon çıkacaksınız, olacak çıkacaksınız biz mi? E ne oldu? Şimdi iki takım ikisi de sıkıntıya girdi.
Evet. Cumartesi günü iki takım birbirini yiyecek belki de.
Aynen. Yiyecek işte bak. Öyle şeyleri hesap ediyorlar. Hatta biz ne dedik Samsun'da Giresun taraftarı için o zaman? Ya siz niye kapışmaya giriyorsunuz ki?
Doğru.
Önemli olan ne dedik?
İlk ikiden çıkmak bir şekilde.
E şimdi bu iki takımın da sıkıntıya girmedi mi ikisi? Şimdi, şimdi sence onlar demiyorlar mı?
Fazlasıyla girdi.
Biz boşuna kavga etmişiz. Keşke ikiden çıksaydık diye.
Yani.
İşte çok ince detaylar var. Adana Demirspor'un yapması gereken tek bir şey var.
Kazanmak sürekli.
Bütün maçları kazanmak, kazanmak, kazanmak.
O zaman çıkacak zaten.
Başka da bir çaresi yok. Aynen öyle.
Nasıl bir on bir bekliyorsun? Zubas olur gene kalede.
Vallahi Zubas hiç güven vermiyor. Ama Zubas oynayacak. Muhammed döndüğü zaman bence Muhammed ilk on bire girecektir. Sence Muhammed iyileşmiş midir?
Bence de.
Ben iyileştiğini düşünüyorum.
Milli aradan sonra tamamen hazır olacağını düşünüyorum.
Ben de.
Ee, sağ bekte Okan olur.
Okan, Tayyip, Samet Akaydın, Resul.
Samet'i bekliyorum. Sol bekte Rasul olur bence de.
Gökhan İnler'le Hasan Kılıç başlayacak büyük ihtimalle.
Banko.
Ee, ön tarafta Sinan Kurt bence oynayacak gibi duruyor. Solda da bence Eze oynayacak gibi duruyor.
Bence bence de Eze oynayacak gibime geliyor bana da.
Hoca ama bir ihtimalim var düşündüğüm.
Bakalım.
Geçen hafta sarı kart gördük, devrede çıkardığı oyuncuyu. Belki orada bir çement atmış olabilir. Şey, kement atmış olabilir oyuncuya.
Kement diyorsun.
Ama Eze'nin ben e, oynayacağını düşünüyorum. Çünkü hoca kesmeyecek bence. Hoca onu düşünüyor.
Hoca Eze'ye güveniyor, bu belli.
Sağ tarafta Yunus Akgün'ü bence bekliyorum. Şey pardon, Sedat Şahin Türk'ü bekliyorum.
Sedat. Sedat oynar bence de.
Aynen. İleride de ben e, Akgün'ün oynayacağını düşünüyorum.
Akyüz.
<clears throat> Bence Dibba'yı risk etmeyecek.
Ben de aynı görüşteyim. Bence de hoca Dibba'yı riske etmemeli zaten.
Hı hı.
Eskişehir'i Dibba'sız da geçer Adana Demirspor. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce eklemek istediklerim var mı?
Valla ben iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum ama Eskişehir'e artık Başarı dileği iletmemin daha bir faydası yok. Eskişehir düştü artık kümeye.
Aynen öyle.
Dediğim konuda, senin de söylediğin konuda ya para edecek oyuncuları gönderip sermaye yapıp bir de üstüne iyi bir sponsor, iyi bir yönetim bulup iyi bir kadroyla, iyi bir bütçeyle yeni sezona, yani ikinci ligde beyaz olur, kırmızı grup olur, hazırlanması gerekiyor.
Eskişehir. Bütçe. Tabii.
Adana Demirspor'un da zaten kazanması gerekiyor. Bütün maçlarını çıkmak istiyorsa, playoff'a kalmamak istiyorsa.
Tabii.
İki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. İzleyen herkesten beğeni ve yorumlarını bekliyoruz. Ayrıca Eskişehirspor taraftarlarına da şunu da söyleyelim. Biz her ikincilik programında yapıyoruz. Takım düştüğü zaman da konuşmaya devam edeceğiz. Hiç şüpheleri olmasın.
Aynen.
Eline boyuna konuşacağız. Ayrıca izleyen herkesten de öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan, başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da destek olmanızı bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. İki takıma da tekrardan başarı dileklerimi iletiyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.